Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz basit eşitsizlikler ünitemizin devamı 3. bölüm. Bazı ifadelerin ve değişkenlerin sınırlarının tespit edilmesi ile ilgili olacak. Yani maksimum sınır, alt sınır, üst sınır nasıl bulunur? Bu tarz soruları belki görmüşsünüzdür ya da göreceksiniz. Önemli sorular, çok da çıkan sorular. Bugün bunlar üzerinde duracağız arkadaşlar. Değişken ve ifade sınırlarını tespit ederken ifadelerin az çok nasıl verildiği ile ilgili burada küçük örnekler var. Mesela x artı y toplamının en büyük değerini sorduğu zaman x'in de y'nin de en büyük değerlerini seçmek mantıklı. X artı y'nin en küçük değerini sorarsa da x'in de y'nin de en küçük değerini seçmek mantıklı. Bunları tabii böyle tek tek ezberleme şeklinde değil ama spontane o anda soru esnasında mantıken çıkarabilmemiz lazım. Ben tabii küçük ipuçları olarak söylüyorum bunu. X eksi y'nin en büyük değeri için x'in en büyük, y'nin en küçük değerini almak lazım arkadaşlar. Çünkü x'i olabildiğince büyük, y'yi de olabildiğince çıkardığımız için olabildiğince küçük seçmeye çalışmalıyız. X eksi y ifadesinin en küçük değeri için de x'i en küçük, y'yi en büyük değerini seçerek hareket etmeliyiz arkadaşlar. Tabi burada x bölü y ifadesinin en büyük değeri için x'i olabildiğince büyük, y'yi olabildiğince küçük seçmek lazım. Tabi eğer pozitif sayılarla uğraşıyorsak, negatif sayılarla uğraşıyorsak bunun tam tersi olması lazım. Bu tabi ifadeler üzerinde düşünebilirsiniz. Tekrar bu ekranı dondurup tekrar bir okuyup üzerinde düşünebilirsiniz. X çarpı y çarpımı gibi bir ifadeyle uğraşıyorsak x'in de y'nin de en büyük değerlerini seçebilirsiniz eğer pozitifse. Eğer negatifse en küçük değerlerini seçmek gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde tek tek düşünmek, o anda soru esnasında düşünmek tabi burada esas olan arkadaşlar. Burada tek tek ezber yapma diye bir durum yok. Evet, bu çok önemli bir sayfa. Buna dikkat edelim. Şimdi demek istediğim şu. Eğer size bakın şurada olduğu gibi A küçüktür 5 ve B küçüktür 7 olduğuna göre böyle bir sınır verilirse A artı B toplamının en büyük tam sayı değeri nedir? Böyle bir şey sorulduğu zaman. Genelde bu durumda öğrenciler şu hatayı yapıyor. Onu söyleyeyim. A 5'ten küçük. O zaman A 4 olsa gerek. A yerine 4 koyalım. B de 7'den küçük. O zaman B de 6 olsa gerek. Bu durumda A artı B'nin en büyük değeri de 10'dur. Böyle düşünülüyor. Bu doğru mu? Bu doğru değil arkadaşlar. Neden doğru değil? Yani nihayetinde A 5'ten küçükse 4 olsa gerek. Şimdi burada eşitsizliklerin muhakkak reel sayılarda tanımlı olduğunu, bunu hiç unutmamalıyız. Yani A 5'ten küçükse 4 demek değildir. A 5'ten küçükse 4,999 olabilir.
4,9 olabilir. Yani bunu düşünmeliyiz. B de 7'den küçükse o da 6,9 olabilir. Yani bu durumda A artı B'nin en büyük değeri için sistematik olarak nasıl bir sistem peki geliştireceğiz? Ne yapacağız o zaman? Şunu yapacağız arkadaşlar. A artı B'nin en küçük değeri için A'nın yerine üst sınırını, sınır değerinin kendisini yani 5 değerini vereceğiz. B yerine de sınır değerinin kendisini yani 7 değerini vereceğiz. Bulduğumuz değer ne? 12. Şimdi A artı B'nin en büyük değeri 12'dir demiyorum. Çünkü A nihayetinde 5 değerinin kendisini alamaz. B de 7 değerinin kendisini alamaz. Dolayısıyla A artı B toplamı 12 değerinin kendisini alamaz ama bir aşağısını yani 11 değerini alabilir. O zaman ne yapacağız? Sınır değerlerini vereceğiz. En büyük değerini soruyorsa bulduğumuz değerin bir altını alacağız. En küçük değerini soruyorsa yine alt sınır değerlerinin kendisini vereceğiz. En küçük değerini soruyorsa da bulduğumuz değeri değil bir üstteki değerini alarak bulacağız. Sistematiğimiz bu olacak arkadaşlar. Bu ünite içerisinde. Burada küçük bir nüans daha var. Bunu da biraz dikkate alalım. Şimdi eğer A küçüktür 5 ve B küçüktür 7 diyorsa tabii ki A artı B toplamının sınır değerleri olarak en büyük değerini biz 12 buluyoruz. 5 ile 7 yerine koyuyoruz. Ama 12 değil, cevap 11. Yani bir altını almış oluyoruz. Ama eğer bunlardan birinde mesela A küçük eşittir 5 derse o zaman yine 12 değeri olamaz. Çünkü A 5 değerini alabiliyor olsa da B 7 değerini almadığı için yine cevabımız 11 olur. Ama burada da eşitlik varsa, yani soruda eğer A 5'ten küçük eşit, B de 7'den küçük eşit diye verilirse bu durumda arkadaşlar A artı B toplamı 12'nin kendisini en maksimum değer olarak 12'nin kendisini de alabilmiş olur. Yani buradaki bileşenler A'da B'de ne olacak? Sınır değerleri dahil olacak. Bu durumda bulduğumuz değerin kendisini alabiliyoruz diyebiliriz. Evet. Şimdi diyor ki böyle bir x ve y için sınır değerleri verilmiş. X eksi y ifadesinin en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu ifadenin en küçük sınır değerini bulabilmek için arkadaşlar x yerine en küçük, y yerine en büyük sınır değerini vermeliyiz. Yani x yerine eksi 3 değerini vermeliyiz. Eksi y yerine de çıkaracağımız için ne kadar çok çıkarırsak o kadar iyi. Yani en büyük değerini vermeliyiz. 4 değerini vermeliyiz. Bulduğumuz değer ne? Eksi 7. Fakat eksi 7 x eksi y ifadesinin sınırıdır. Yani x eksi y değeri eksi 7'den büyüktür diyebiliriz. Bir alt sınır bulduk biz şu anda. Yani en küçük değeri eksi 7'dir diyemeyiz. Eksi 7'den büyük olmalıdır. O zaman bir üst değeri yani eksi 6'yı işaretleyerek bu soruyu böyle çözmüş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Sınır değerlerinin kendisini veriyoruz. Ama bulduğumuz değeri değil bir üstünü işaretliyoruz. Bu şekilde oluyor bu işin sistematiği.
Evet, diğer sorumuz olduğuna göre 2x eksi 3y ifadesinin alabileceği değerleri ifade eden aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, çok standart sorular bunlar. Çok da karşımıza çıkacak. Çok dikkat edelim. Yazılılarda, denemelerde hep karşımıza çıkacak. Şimdi 2x eksi 3y ifadesinin en büyük değeriyle biraz uğraşalım. En büyük. Şimdi en büyük değeri için burada x yerine olabilecek en büyük değeri koymalıyım. 2 çarpı en büyük değeri ne x'in bakın 5. 2 çarpı 5. Eksi 3 çarpı y yerine de olabilecek en küçük değeri sınırı koymalıyım. Nedir sınır? 2. Peki bulduğum değer ne? 10 eksi 6'dan 4. Bu sınıra dahil mi? Dahil değil. Neden? Çünkü y yerine koyduğum, dikkatle bakarsanız 2 değeri y'nin kendisine dahil değil. Dahil olmadığı için de buna dahil değil. Yani şöyle diyeyim, D, D. Dahil değil. Yani baş harflerini yazmış olayım. Bu bir sınır bu ifade için. Şimdi de en küçüğüne gelelim. En küçük içinde 2x 2 çarpı olabilecek x'in en küçük alt sınırını yani eksi 2 değerine koyarım. Eksi 3 çarpı y'ye de olabilecek en büyük değeri koyarım. Nedir en büyük değer? 6 gördüğünüz gibi. Evet, burada eksi 4 eksi 18'den eksi 22 değerini buldum. Bu dahil mi? Bakın bu dahil. Neden? X yerine koyduğum eksi 2 bakın x'e dahil. Y yerine koyduğum 6 da y'ye dahil. X de y de dahil olduğu için, yani eşitlik bulunduğu için, x'i de dahil olduğu için o zaman buna D demiş olayım. Dahil. O zaman bizim 2x eksi 3y ifademizin sınırları alttan eksi 22 ve bu dahil. Bakın dahil olduğunu ifade edeyim. Üstten 4 ve bu dahil değil arkadaşlar. Yani eksi 22'den kapalı ama 4'ten açık olan gördüğünüz gibi C şıkkı cevap oluyor. Umarım anlaşılıyordur. Yani çok da aslında böyle atla deve değil, tabiri caizse zor değil. Yani küçük nüanslar var. Bu nüanslar kaçarak sorular kaçıyor zaten arkadaşlar. Buna çok dikkat ederek soruları böyle çözersek aslında çok da TYT'nin ya Mat 1'in genel özelliği arkadaşlar. Yani çok da abartılı zor değil ama nüanslarla, böyle küçük dipnotlarla doludur. Yani küçük ayrıntılarla doludur. Hep de o ayrıntılardan kaçar genelde. Çalışkan öğrenciler TYT'de soru nasıl kaçırır, niye kaçırır? Bence genelde soruyu tam okumadığı için, hızlı okuyayım derken bazı yerlerini gözden kaçırdığı için, küçük dikkat eksikliğinden veyahut da dediğim gibi çok küçük dipnotları, konuyla ilgili küçük bazı notları kaçırdığı için olabilir. Dolayısıyla videoları izlerken böyle atlaya zıplaya değil, bunu özellikle söylemek istiyorum.
Bütün nüanslar sorularda ayrı ayrı geçiyor. Bütün sorular da birbirinden farklı aslında. Nüansları tek tek dinleyerek ve dikkatle dinleyerek devam etmeliyiz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, bu sorumuzda da olduğuna göre 3x artı 5y ifadesinin en büyük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu soruda farklı olan şu arkadaşlar. Şu gördüğümüz gibi biraz dikkatimizi çekiyor tabii bu ifade. Bu ifade böyle kocaman bir şey gibi görünse de aslında çok kolay. Bu ifadeyi şöyle yorumluyoruz. Yukarıda payda bulunan x kare pozitif bir sayı. Böyle düşünmeliyiz. Bir şeyin karesi her zaman pozitif değil mi arkadaşlar? X kare pozitif bir sayı. O zaman şu ifadenin topluca negatif, yani sıfırdan küçük bir sayı olduğunu söylediğine göre bize burada söylediği tek şey paydanın, yani 2x eksi 4 ifadesinin sıfırdan küçük olduğudur. Tek yorumumuz bu. Payda sıfırdan küçük olmalı ki pay bölü payda, yani x kare bölü 2x eksi 4 negatif olabilsin. Bu durumda bunu yaparsak 2x küçüktür 4, buradan x küçüktür 2. Burada x için bir sınır bulmuş oluyoruz. X 2'den küçük. Süper. Şimdi buna gelelim. Y için de y 6'dan küçük eşit demiş. Tamam. Şimdi 3x artı 5y ifadesinin en büyük sınırını bulmak için 3 çarpı x yerine burada verilebilecek en büyük sınır değerinin kendisini vermeliyiz. Kendisine 2 gördüğünüz gibi 2'yi vermeliyiz. Artı 5 çarpı y yerine de 6'yı verdik. Ne oluyor? 6, 36. Fakat bu ifadede dikkat edersek x 2'ye eşit değil. X 2'den küçük ama ben x yerine görüldüğü gibi 2 değerinin kendisini verdim. Yani bulduğum değer arkadaşlar 36 değil, 36'nın bir altında kalan değer olmalı. Yani cevabımız 35 olarak işaretlenmelidir. Böyle çözülüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bölümün önemli notları var. Bir iki tane. Önemli notlara dikkat edin diyorum ya, dipnotlar dikkat. Bir eşitlikte bir değişkenin sınır değerlerini yazarak diğer değişkenin sınır değerleri bulunabilir. Bir eşitlik, iki değişkenli bir eşitlik verildiğinde bunları yapacağız. Bakın nasıl sorular. Eksi 10 küçüktür x küçük eşittir 5 ve 3x eksi 5y eşittir 0 olduğuna göre y'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani x için bir sınır verilmiş, alt üst sınır ve x ve y'ye bağlı bir eşitlik verilmiş. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. X yerine bu sınırları kullanarak x yerine o sınır değerlerini veriyoruz. Bulduğumuz değerler olarak da y'yi bulmuş oluyoruz. Yani bulduğumuz sonuçlar bize y'nin sınırlarını vermiş olacak. Şöyle hemen şuradan yazalım. 3 çarpı x yerine önce eksi 10 değerini verelim. Eksi 10 Eksi 5y eşittir 0. Buradan 5y eşittir eksi 30. Buradan y eşittir eksi 6. Bu eksi 6 y değerine dahil mi? Y sınırına dahil mi? Onu da şöyle yapacağız. Bakın x yerine koyduğum eksi 10 değeri burada bakın x'e dahil değil. Küçüktür yazıyor. X'e dahil olmadığına göre burada eksi 6 da y'ye dahil değil. O zaman buraya d, d yani d y sınırına dahil değil demiş oluyorum. Yani şöyle özetleyebiliriz. Burada şu ifadede x yerine koyduğum değer eğer x'e dahil değilse bunun sonucu olarak bulduğum y değeri de y'ye dahil değil. Böyle söyleyebilirim. İkinci adımda da 3 çarpı şu ifadede bakın. X yerine bu sefer diğer sınır değeri olan 5'i koyuyorum. 5 eksi 5y eşittir 0. Buradan 5y eşittir 15. Buradan da y eşittir 3. Bu 3 değeri dahil ama değil mi? Neden? Çünkü x yerine koyduğum bakın 5 değeri küçük eşittir yazıyor. Dahil olduğu için 3 dahil. Yani y için arkadaşlar alttan eksi 6 dahil değil. Üstten 3 dahil olan bir sınır bulmuş oluyoruz. Şimdi gelelim soruya. Ne diyor? En küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Süper. En küçük tam sayı değerine bu duruma göre eksi 5. En büyük tam sayı değerine 3'ün kendisi dahil olduğuna göre toplamları da eksi 2 olarak işaretlenmiş oluyor. Evet, bir diğer sorumuz yine x için bir sınır verilmiş. Y için de ne diyor? Kaç farklı tam sayı değeri alabilir diyor. Süper. Ne yapacağız? Bakın 2 çarpı x yerine sınır değerlerinden biri olan eksi 3'ü veriyorum. Ve o dahil gördüğünüz gibi. Eksi 3 eksi y eşittir 3. Buradan y eşittir eksi 6 eksi 3'ten eksi 9. Bakın bu ne? Dahil. Dahil yazmış olayım. Bu durumda 2 diğer adım 2 çarpı x yerine burada bakın x'in diğer sınır değeri olan 1'i koyuyorum. Eksi y eşittir 3. Eşitliği bu şekilde tekrar yazmış oluyorum. Buradan y eşittir 2 eksi 3'ten eksi 1. Ama bu dahil değil. D, D dahil. Neden dahil değil? Çünkü x için bakın sınır değeri olan 1 x'e dahil olmadığı için. Yani artık sistematiği anladık sanırım. Burada y'yi eksi 1 bakın alttan dahil değil. Üstten sınır olan eksi 9 pardon eksi 9 alttanmış pardon. Eksi 9 alttan gördüğünüz gibi dahil. Yani bunu böyle yapacağız. Eksi 1 üstten dahil değil. Yani y'nin sınırları bunlar. Y kaç tane değer alabilir arkadaşlar? 1'den 9'a kadar olmuş olsaydı yani eksi 1'den eksi 9'a kadar 9 tane olacaktı ama 1'in kendisi eksi 1 dahil olmadığı için 8'i işaretlemiş olmalıyız. Böyle çözülüyor arkadaşlar.
Evet, diğer sorumuz birazcık daha vitesi yükseltiyor hafiften. Olduğuna göre z'nin alabileceği reel değerleri ifade eden aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada şu ifadede bakın biz x eksi 2y eksi z yazıyor bakın. X eksi 2y'nin yani şu ifadenin bir bütün olarak düşünüp sınırlarını önce tespit etmeliyiz. X ve y'nin sınırlarını kullanarak. X eksi 2y'nin alt ve üst sınırını bu ifadede yerine koyarak z'nin sınırlarını eşitlikten yararlanıp bulacağız. Bakın şimdi x eksi 2y'nin sınırlarını bulalım. X eksi 2y'nin sınırları diyeyim hadi. Burada hadi en küçükten başlayalım. En küçük sınırları nasıl bulacağız? X yerine x'in en küçük değerini vereceğiz. Ne vereceğiz? 1 vereceğiz. 1 eksi 2 çarpı y'nin yerine de en küçük sınırı aradığımıza göre y'nin yerine en büyük değerini vereceğiz. Neden? Çünkü burada y çıkarılıyor bakın. En büyük değeri çıkaracağız. Y yerine de 5 vereceğim. Dikkat ederseniz bulduğum bu değer dahil olacak bu sınıra. Neden? Çünkü x yerine koyduğum bir değeri x'e dahildi. Y yerine koyduğum 5 değeri de y'ye dahil. Dolayısıyla x'e dahil olduğuna göre bulduğum sınır değeri dahil. 1 eksi 10 eksi 9 ve bu dahil olacak x eksi 2y'nin sınırlarına. Süper. En büyük değerine gelelim. X yerine en büyük değerini vereceğim. Ne vereceğim? 3. Eksi 2 çarpı y yerine de en küçük değerini vereceğim. Ne vereceğim? 4. Nedir? 3 eksi 8'den eksi 5 arkadaşlar. Eksi 5 değeri peki dahil mi? Dahil değil. Neden? Çünkü x ve y yerine verdiğim değerler x ve y sınırlarına dahil olmadığı için arkadaşlar. Dolayısıyla ben x eksi 2y'nin sınırlarını alttan eksi 9 bakın dahil değil. Üstten dahil pardon. Üstten eksi 5 dahil değil. Şöyle yazarak ilk adımı attım. Şimdi gelelim eşitliğe. Eşitlikte bu x eksi 2y'yi bir bütün görelim arkadaşlar. Onun alt ve üst sınırını yerine yazarak z'nin sınırlarını bulacağız. Şimdi x eksi y'nin en küçük değerini arkadaşlar eksi 9'u yerine yazayım. Eksi 9 eksi z. Bakın x eksi 2y'nin alt sınırı olan eksi 9'u koydum. Eşittir 10. Buradan z eşittir eksi 19 ve bu dahil arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın eksi 9 değeri x eksi 2y sınırına dahil. Süper. Şimdi de x eksi 2y yerine üst sınır olan eksi 5'i yazayım. Eksi 5 eksi z eşittir 10. Buradan da z eşittir eksi 15. Bu dahil değil. Çünkü koyduğum eksi 5 değeri dahil değil arkadaşlar. Böyle. O zaman ben z'nin sınırlarını eksi 19 alttan dahil, üstten eksi 15 dahil değil olarak ifade etmiş olurum. Eksi 19, eksi 15, eksi 19 dahil, eksi 15 dahil değil. Cevap Edirne'ymiş.
Evet, gelelim son notumuza. Dikkat. Bu da diyor ki bir eşitsizlikte bir değişkenin sınır değerleri kullanılarak diğer değişkenin sınır değerleri en geniş alabileceği değer aralığı tespit edilebilir arkadaşlar. Şimdi bir önceki not da buna çok benziyor ama orada eşitlikte diyordu arkadaşlar. Burada eşitsizlikte diyor. Yani aynı şeyi verilen bir eşitsizlikte de bir değişkenin sınırlarını yerlerine koyarak diğer değişkenin sınırlarını bulma şeklinde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili örneklerimiz var. Diyor ki x için bir sınır aralığı verilmiş. 2x artı y için bir aralık verilmiş olduğuna göre y sayısının alabileceği en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Burada yapacağımız şey şu. X yerine sınır değerlerini vereceğiz arkadaşlar. Eksi 4 küçüktür. 2 çarpı x yerine önce bir sınır değeri olan eksi 5'i vereceğiz. Artı y küçüktür 6. Burası ne oldu? Eksi 10. Eksi 10'u her iki tarafa artı 10 olarak atıyorum. Buradan ne oluyor? 6 y 16. Bulduğumuz bu değerler y için bir değer aralığı, yani y'nin alabileceği değerlerin bir aralığını ifade ediyor. Şimdi diğer aralığı bulmak için de bakın şu eksi 1 x'in yerine eksi 4 küçüktür. Şu eşitsizlikte bakın x'in yerine eksi 1 yerleştiriyorum. 2 çarpı eksi 1 artı y küçüktür 6. Buradan şurası eksi 2 oldu. Her iki tarafı artı 2 olarak atarsak ne olur? Eksi 2 y 8. Bu da y için başka bir değer aralığı. Yani y eksi 2'den 8'e kadar da değerler alabiliyor. 6'dan 16'ya kadar da değerler alabiliyor. Bu durumda y'nin alabileceği yelpaze en geniş aralık diyebiliriz. Nereden başlıyor? Eksi 2'den başlar arkadaşlar. Nereye kadar gider bakın. Bu 8 zaten bu aralığın içine giriyor. Nereye kadar? 16'ya kadar gider. Yani eksi 2'den 16'ya kadar değerler alabiliyor arkadaşlar. Bu soru tipi böyle çözülüyor. Evet, bugünkü bölümümüz de böyleydi. Basit eşitsizlikler gördüğünüz gibi biraz daha farklılaştı, farklı bir hale geldi. Bundan sonraki bölüm değişkenlerin ve bazı ifade işaretleriyle uğraşacağız. O da çok ilginç. Aslına bakarsanız bu bölümler biraz daha farklı. Basit eşitsizliği çözmek belki nispeten daha kolaydı ama bu sorular yeri geldiğinde zorlaşabiliyor arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi ve takip etmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bizi takip edin. Hayırlı günler, kolay gelsin.